Narlıdere'de, Narlıdere'de sokak röportajlarımız devam ediyor. Üç tane pırıl pırıl genç kızımıza rastladık. Onlara şimdi uzatacağım mikrofonu, bakalım. Onlar için hayat nasıl gidiyor? Sıradan gidelim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, iyi gidiyor.
Okul hayatın nasıl?
İyi, öyle sınav haftamız, biraz zorlanıyoruz. Kızlar çıkalım dedik.
Zorlanıyor musun? Eyvallah.
Nerede?
Ülkemizdeki eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsun?
Yani ben çok iyi bulmuyorum. Hani eğitim saatleri vesaire açısından. E, bence Amerika'daki falan ders seçebilseydik çok iyi olurdu. Yani onun dışında iyi gibi. O şekilde abi.
Nedir idealin? Sen geleceğini Türkiye'de mi arıyorsun, yurt dışında mı?
E, Türkiye'de arıyorum. Yani yurt dışına çıkmak istemiyorum çünkü hani ülkemizde bizim gençlerini kurtarması gerekiyor. Hani biz gidersek ülke daha da kötü olur. O yüzden Türkiye'de kalmayı düşünüyorum.
Eyvallah. Sendeyim.
Ya ben de eğitim güzel gidiyor, eğlenceli, süper, seviyorum.
Senin için hayat nasıl gidiyor? Okul hayatı nasıl? Eyvallah.
Ee, eğitim sistemini beğenmiyorum, <laughs> güzel değil.
Evet.
Ee, yani bu kadar.
Geleceğini nerede arıyorsun? Türkiye'de mi, yurt dışında mı?
Türkiye'de, Türkiye'de, Türkiye'de.
Nedir idealin, ne olmak istiyorsun?
Yani e, iç mimar falan olmak istiyorum. İç mimar.
İç mimar. Başarılar diliyorum, sendeyim.
Ben de Türkiye'de kalmak istiyorum eğer izin verirse yani. Böyle gitmezse eğitim <laughs> sistemi ben de burada kalmak istiyorum. Ee, Ben de veteriner olmak istiyorum öyle. E, Evet.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl değerlendiriyorsun eğitim sistemini?
Ben de çok şahsen güzel bulmuyorum. Hani değişebilir, böyle <laughs> olmasın.
E zaten her bakan değiştiğinde sistem de değişiyor.
Evet. Evet.
Ee, bu kadar e...
Bu üniversite sınavı falan bence çok saçma olduğunu düşünüyorum. Sınav sisteminin değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Eyvallah, sağ ol. Senin idealini sormadım.
Yani ben tam karar veremedim ama yani otopsi vesaire işleriyle uğraşmak istiyorum. Yani tıp alanında daha çok.
O, o alanda ilgin var.
Evet. Evet. <laughs>
Hepinize başarılar diliyorum. Şöyle üçünüzü birlikte almak istiyorum. Gelin böyle yan yana. Evet. Başarı sizin olsun kızlar. Tamam mı? Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Çok sağ olun.